Şimdi ise Çelik İş Sendikası'na konuk oluyoruz.
Temelleri 1965 yılında atılan, metal iş kolunda faaliyet gösteren işçileri bir araya toplamak ve işçilerin haklarını koruma amacıyla faaliyetlerini sürdüren Çelik İş Sendikası'na konuk olduk bu hafta. Şimdi sendikanın çalışmaları hakkında daha ayrıntılı bilgiler almak üzere mikrofonlarımızı sendikanın genel başkanı Yunus Değirmenci'ye uzatıyoruz. Yunus Değirmenci bizlere ilk olarak sendikanın tarihsel gelişimini anlatıyor.
1965 yılında Karabük'te limon sandıklarının üzerinde bizzat alın teri akıtarak kurulmuş bir işçi sendikası. Bu sendikanın arkasında o günden bu tarafa ne herhangi bir holding olmuş, ne bir kurum olmuş. Sadece ve sadece çalışanların birbirleriyle dayanışarak kurdukları bir işçi kuruluşu. Daha sonra Türkiye'nin göz bebeği haline gelmiş, Türkiye'nin sorunlarında hiç tereddüt etmeden görüş beyan etmiş ve Türkiye'nin gündemini yakından takip ederek katkı sunmuş ve bugünlerde de 500 bin üyeyi yakalamış, 21 iş kolunda da bütün sendikalarını kurmuş olan Hak İş Konfederasyonu'na bağlı bir sendika. Sendikayı genel başkan olarak temsil etmeye başlayalı 4 ay oldu. Daha önce Kayseri Şube Başkanlığı uzun yıllar, Hak İş İl Temsilciliği ve bir dönem AK Parti Yönetim Kurulu üyeliği yaparak 2012'nin Eylül'ünde de Genel Merkez'e Genel Sekreter olarak geldim. 4 ay öncesinde de arkadaşlarımın teveccühüyle Genel Başkanlığa seçildim. Ve bu sendikayı ve sendikanın çalışanlarıyla birlikte üyelerini temsil etmekten de ayrıca gurur duyuyorum.
Günümüzde sendikal faaliyetler karşısında bir güvensizlik ortamı olduğunu belirten Yunus Değirmenci, bu güvensizliği ortadan kaldırabilmek için var güçleriyle çalıştıklarını söylüyor.
Benim dönemimden itibaren politikasını değiştirmeye çalışıyoruz. Anlayışını değiştirmeye çalışıyoruz. Söylemlerini özü sözü bir hale getirmeye çalışıyoruz. Ve üyelerimizin ümit bağladığı, beklentilerinin karşılığını alacağı hale getirmeye çalışıyoruz. Daha da önemlisi güvenilir hale gelmeye çalışıyoruz. Türkiye'de sendikal yaşamda bir güven bunalımı yaşanıyor. Özellikle de metal iş kolunda faaliyet gösteren sendikalar adına temsil krizi yaşanıyor. Bu krizi aşacak tek sendika da Çelik İş Sendikası.
Bunu nasıl yapacağız? Bir kere temsil ettiğimiz üyelerimize dokunacağız. Bunun adına ben slogan olarak gidilmedik iş yeri, dokunmadık işçi kalmayacak diye söyledim. Ve 4 ayın başından bu tarafa Türkiye'nin dört bir yanında örgütlü olduğumuz, toplu sözleşme imzaladığımız iş yerlerini tek tek gezerek çalışanlarımızın elini sıkıyoruz. Toplu sözleşme süreci öncesi onların beklentilerinin, düşüncelerini almaya çalışıyoruz. Ve yarınlara toplu sözleşmede başarılı bir süreci yakalayabilmek için emek sarf ediyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Antalya'da bir eğitim semineri düzenlediklerini söyleyen Yunus Değirmenci, bu seminerde iş yaşamına yönelik birçok konuda eğitimler verildiğini dile getiriyor.
Sendika aidat alır, ondan sonra yan gelir yatar anlayışını da yıkmaya çalışıyoruz. Bunun için üyelerimizin alın terinden kesilen ve bize gönderilen aidatları tekrar üyelerimize döndürebilmenin gayreti içerisindeyiz. Bunun için geçtiğimiz 20 gün içerisinde Antalya'da 300'e yakın temsilci ve yöneticilerimizi toplayarak 4 gün eğitim semineri verdik. Burada işçi sağlığı, iş güvenliğinin önemini anlatarak iş kazalarının azalmasını katkı vermeye çalıştık. İş hukuku, toplu sözleşme hukukuyla ilgili hocalarımıza ders verdirerek çalışanlarımızın yasal haklarının, toplu sözleşmenin doğan haklarının korunması için, talep edilmesi için bir dizi dersler verdirerek eğitimden geçirmeye çalışıyoruz. Yine yılbaşı itibarıyla üyelerimizi sevindirme adına onlara yılbaşı hediyeleri dağıtıyoruz. Dolayısıyla biz işçiden aldığımız aidatı, geliri sendikanın zorunlu ihtiyaçlarının dışında ne bankalarda ne kasamızda tutmayacağız. Üyelerimize hizmet olarak döndürmeye devam edeceğiz.
Ülkemizin oldukça zor bir dönemden geçtiğinin altını çizen Yunus Değirmenci, toplu iş sözleşmeleri düzenlerken son derece uzlaşmacı bir tavır sergilemeye özen gösterdiklerini belirtiyor.
Biz toplu sözleşmeleri kavga eder mahiyette yapmıyoruz. Zaten Türkiye'nin yeterince problemleri var. Sorunları var. Terörden dolayı her gün analar ağlıyor. Genç genç askerlerimiz, polislerimiz şehit oluyor. Masum, suçsuz vatandaşlarımız hunharca katlediliyor. Bütün bunların yanında bir de işçi hareketini olumsuzlaştırarak o acımasız yapıya katkı verme gibi niyetinde değiliz. Toplu sözleşmelerimizi makul, uzlaşılır bir anlayışla masa başında bitirmek için gayret sarf ediyoruz. İş yerlerine sahip çıkıyoruz. İş yerleri inanın patronlardan çok çalışanların. Çünkü orada çalışıp geçimini sağlayan bizleriz. O işletmelerin başına bir şey geldiği zaman işverenler mutlaka geçimlerini bir şekilde sağlayacak yolu yortamı buluyorlar. Ama çalışanlar ne yapacak? Bu ülke başka gidecek bir yer de yok. Dolayısıyla iş yerlerine kendi iş yerlerimiz gibi sahip çıkıyoruz.
Zorunlu şartların oluşmasından dolayı eğer greve çıkacaksak çalışanlarımıza söylediğimiz şu: grev bizim yasal hakkımız. Bunu yasanın gereği hayata geçireceğiz ama bu fabrikanın bir civatasına, bir malzemesine zarar veren bizden değildir diye altını çizerek uyarıyoruz. Dolayısıyla bütün bu farklılıklarımız, anlatmaya çalıştığım farklılıklarımız bizi diğer sendikalardan farklı kılacak.
Yunus Değirmenci son olarak 15 Temmuz gecesi yaşanan darbe girişimini değerlendiriyor mikrofonlarımıza.
15 Temmuz'la ilgili çok canımız yandı. 250'ye yakın insanımız, askerimiz, polisimiz şehit oldu. Ülkemizi bölmek, parçalamak adına bir kalkışma oldu. İçeriden ve dışarıdan hainler birleşti. Başta Cumhurbaşkanlığı Külliyesi, Millet Meclisi, köprüler bombalandı. İnsanlarımız tanklarla ezilmeye çalıştı. Kurşunlara hedef oldu. İşte F-16'lar bomba yağdırdı. Seçimli Cumhurbaşkanımız ailesiyle beraber ortadan kaldırılmaya çalışıldı. Çok acı bir günler geçirdik. O günlerde Çelik İş Sendikası Hak İş'le birlikte gece gündüz nöbetlerde, gündüz işinde, iş yerlerinde üretim yaptılar. Gece sabahlara kadar nöbet tuttular. Bunu biz önemsiyoruz. 15 Temmuz'u ve FETÖ haininin olayını unutmayacağız, unutturmayacağız halkımıza. Hep birlikte gündemde tutarak bu ülkeyi bölmek isteyenlere karşı birliğimizi, beraberliğimizi çalışanlar olarak sağlamaya devam edeceğiz.